Hazır mısınız?
Hazırız. Ben de hazırım.
Ne yapıyorsunuz kel alaka?
Ben şov dünyasının tarihiyim, yürüyen tarih.
Biz o tarihe yetişemedik herhalde.
Abi bu önümüzdeki 2 hafta çok önemli.
Korona açısından değil mi?
Talip'le benim ilişkim açısından önemli.
Abi bu önümüzdeki 2-3 hafta çok önemli.
Yıldız'la ilişkiniz açısından mı?
Futbol açısından.
Bitsin bu iş artık.
Ne bitsin efendim? Korona mı?
Korona kolay, gizem diyorum.
Çift kat maskelerimiz gelmiştir.
Ellerinize sağlık. Bunu bilemedim. Bu neydi bu?
Tişörttür.
Safiye, bunda bir don kumaşı tipi var.
Çok yoğunum, kapatmam lazım.
Kimin donuydu bu? Bari bu bilgiyi verin.
Ya en kötü benimdi.
Jet Sosyete Evde Kal özel final bölümüyle 6 Mayıs Çarşamba Star'da.